Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut arkadaşlar. Bugün size iki tane şey göstereceğim. Birincisi dünyanın en güçlü kılıcı. Birisi de tavuk bombardımanı. Tabi siz bunu bilmiyorsanız açıklamada vereceğim kodu yapıştırıyorsunuz. Tabii ki. Şimdi benimkisi biraz geç açılıyor. Aha. Bu kodu yazıyorsunuz ama açıklamada vereceğim ben. Siz kopyalayıp yapıştırırsınız. Bastım. Ve gördüğünüz gibi geldi. Bu arada bu 1.9'da oluyor. Başka sürümde olmuyor. Bir de gördüğünüz gibi kaç hasar vuruyor göstereyim. Gördüğünüz gibi 5000 5007 buçuk mu vuruyor ne? İşte bu kadar arkadaşlar. Şimdi tavuk bombardımanı. Arkadaşlar niye donuyor bilgisayar? Çünkü burası tavuklarla dolu ya. Bunu belki bir YouTuber'dan görmüşsünüzdür ama ben gösteriyorum şu an. Uçabileceğiz mi acaba? Arkadaşlar çok kasıyor ya. İşmoriyel yap. Bugün bir şarkı benim de öğretmenim var. Yani ben de sizin gibi, ben ortaokulum arkadaşlar. 5. sınıfa gidiyorum. Siz de yorumlarda yazın kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz. Arkadaşlar bu arada like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Böyle yapıyoruz. Sonra topu. Bakın hiç kıpırdıyorlar mı? Yerlerinden bile kıpırdamıyorlar. Nerede lan? Ha. Bakın. Gördüğünüz gibi bakın iyi izleyin.
Gördünüz mü? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone, bildirimleri açmayı unutmayın. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Like butonunu çatlatın. Yani 5 like atın. Parçalayın. Abone ol butonunu da parçalayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Ya bu niye çıkıyor ya? Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.